Takip ettiğiniz bir YouTuber canlı yayındayken siz o canlı yayını izlerken sevgilisini öldürseydi ne yapardınız? Siz ne yapardınız bilmem ama bu adamın takipçileri tam olarak bu durumu yaşadı. Bu YouTuber 15 aylık sevgilisini canlı yayında öldürdü. Peki bunu nasıl yapmıştı? Ben Tuni ve kanalım 51 abone olmak üzere. Eğer ki kanalıma abone olup like attıysan ben de yavaş yavaş hikayeye geçeyim. Natalie McNally, Kuzey İrlanda, Lurgan kasabasında sıradan 4 çocuklu bir ailede büyüdü. 3 erkek kardeşi vardı ve kardeşleriyle arası gayet iyiydi. Bu arada bu videonun sözünü size 1,5 aydır veriyordum ve en sonunda yaptım. Evet, Aslan Max Tuni bir ay sonra katil videosu attı. Bunun karşılığını like atarak vereceğinizi düşünüyorum. Lurgan gayet tatlı, küçük bir kasaba olsa da adı üzerinde kasabaydı ve aranan her şeyi bulunamayabiliyordu. Lurgan başkent Belfast'te 45 kilometre uzaklıktaydı. Kasabadan da sadece alışveriş için çıkılıyordu. Natalie ev işlerine, alışverişe ve arkadaşlarına çok düşkün bir kadındı. Genellikle de zaten annesiyle ve iş arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu boş zamanlarında. Natalie insanlarla iyi iletişim kursa da bireysel ve bağımsız takılmayı seviyordu. Bunun bu hayatta en sevdiği şeyler annesi, hayvanlar, özellikle köpeği ve arkadaşlarıydı. Hukuk okumasına rağmen ani bir kararla pazarlama bölümünden mezun oldu. Kendisi toplu taşıma işi yapan TransLink'te çalışıyordu. Aşk hayatına gelecek olursak Stephen ya da daha çok tanınan adıyla Botesakson 07 adlı YouTuber'la bir ilişki içindeydi. Stephen kanalında çok sıradan, çok basit incelemeler çekiyordu. Yani bu bir figür olabilir, bir oyun olabilir, bir dizi olabilir. Böyle basit basit incelemeler çekiyordu. Stephen'ın gerçekten çok ama çok başarısız bir YouTube kariyeri vardı. Stephen bir katil olmasına rağmen, ki genellikle katiller cinayetten sonra popüler olur, fakat Stephen bu olaydan sonra bile gündeme gelememişti. Bu ikilinin ilişkileri çok sıradan ve çok düzgün bir şekilde ilerliyordu. Hatta ve hatta ilişkilerinin başlarında daha ilk çocuklarını bekliyorlardı. Natalie 15 haftalık hamileydi. Fakat ikisi de o bekledikleri çocuğa hiçbir şekilde kavuşamayacaktı. Yılbaşından sadece bir hafta önce 18 Aralık 2022 tarihinde 15 haftalık hamile olan Natalie McNally ortalıktan bir anda kayboldu. Arkadaşlarının, ailesinin hiçbir yakınının telefonunu açmıyor ve ruh gibi takılıyordu. Natalie her zaman iletişimi çok kuvvetli olan bir kadındı ve insanlar bu kadar uzun süre neden mesaj atmadığını, neden aramalara dönmediğini merak etmişti. Özellikle hamile olduğu için ailesi ve arkadaşları korkmuş, Natalie'yi merak ediyordu. En sonunda bir arkadaşı polise gitmeden önce Natalie'nin evini ziyaret etmeye karar verdi. Evine gittikten sonra kapıyı açtığı ilk anda evde gördükleri karşısında şok olmuştu. Natalie hayatını kaybetmiş, bıçak darbesi almış ve üstüne üstelik vücudu mosmordu. Natalie çok fena bir şekilde dayak yemişti ve vücudunun her yeri morarmıştı. Neredeyse ailesi tarafından tanınamayacak bir hale getirilmişti. Ve az önce de söylediğim gibi vücudunda çokça bıçak darbesi vardı. 32 yaşındaki, bugüne kadar karamsar olduğuna bile tanıklık edilmeyen ve anne olacağı için dünyalar kadar mutlu olan bu kadının hayatını birisi mahvetmişti. Natalie'nin arkadaşı eve girdikten sonra şoku atlattıktan sonra polisi aradı. 19 Aralık saat akşam 10 civarlarında olay yerine polisler ve acil servis geldi. Polisler eve girer girmez fark etti ki Natalie'nin bedeni 2 günlüktü. Evet, kadıncağızın cansız bedeni 2 gündür orada yatıyordu. Polis direkt olayı araştırmaya başladı. Çünkü Natalie'nin bir cinayete kurban gittiği çok açıktı.
Polisler araştırmaya devam etti ve araştırırken şunu fark ettiler. Bölgeyi kaydeden kamera görüntüleri incelendiğinde oldukça stresli ve korkak görünen bir adam fark edildi. Akşam saat 8:50 civarında Natalie'nin sokağında dolaşıyor ve saat 9:30 civarında Natalie'nin evinden gelen yoldan caddeyi terk ediyordu. Natalie'nin evinin dibinde hiçbir şekilde kamera kaydı yoktu ve bu yüzden de sadece rotalardan kameralar izleniyordu. Bu da katili bulma konusunda polisin işini epey bir zorlaştırıyordu. Ancak bu kamera kaydı polise ilk olarak bir şüpheliyi vermişti bile. Bir şüpheli bir gün boyunca takip edildi ve karakola alındı. Fakat adam açık açık suçsuzdu. Bir kanıt sayesinde kurtuldu ve aklandı. Buraya kadar izlediysen videonun sonuna kadar izle çünkü bu dava biraz karışık, anlattıklarım sonunda çözülecek. Dedektifler araştırmaya devam etti ve Natalie'nin hayatını kaybetmeden önce katiline direndiği ve karşı koymaya çalıştığı anlaşıldı. Fakat Natalie o kadar dayak yemişti ki yüzündeki birden fazla kemik kırılmıştı. Sadece bununla da kalmamış, Natalie'nin boynu da kırılmıştı. Katil kimse Natalie'den nefret ediyor olması gerekiyordu. Yüzündeki ve boynundaki kırıklar, bıçak darbeleri, bunu ondan nefret etmeyen biri yapamazdı. Yani öyle olması gerekirdi değil mi? Peki gerçekten öyle miydi? Polis iki kişiyi tutukladı fakat bu adamlar da masumdu ve katil değildi. Yani polis 3 kişiden şüphelendi fakat üçü de suçsuzdu. Dava olabildiğince kötü gidiyordu ve katilin bulunamayacağı düşünülüyordu. Ancak 5 Ocak 2023 tarihinde polis Natalie'nin cinayet silahının bulunduğunu açıkladı. Ancak polisler daha ilginç bir noktayı yakalamıştı. Natalie katilini çok yakından tanıyordu. Polisler bu çıkarımı çok net bir şekilde yapmıştı. Çünkü polis raporlarına göre katil eve zorlamadan girmişti ve hiçbir zorlama yoktu. Kapıların kilitleri aynı şekilde duruyor, hiçbir şekilde kırılmamış, zorlanmamıştı. Ancak polis davada o kadar zorlanıyordu ki yerel halka kapılarını her zaman kilitli tutmaları gerektiğini ve kadınların tek başına dolaşmaması gerektiğini ikaz edip duruyordu. Bu arada videonun başında söylediğimi hatırlamıyorum ama burası bir kasaba olduğu için herkes birbirini tanıyor ve herkes birbirine güveniyordu. Bu yüzden sanki bir köy yerindeymiş gibi kapılar asla kilitlenmiyordu. Yani sokakta motorunuzu, arabanızı bıraksanız bile anahtarın üstünde bırakabiliyordunuz. Öyle bir kasabaydı. Neyse gelelim daha da derinlere inmeye ve olayın çözüleceği yere. 31 Ocak günü polis bir şüpheliyi tutuklamıştı. Bu ilk tutuklanan adamdı. Size çok garip bir şey söyleyeyim. İlk tutuklanan kişi Stephen'dı. Bu sefer şüpheli değildi. Direkt cinayet suçlamasıyla tutuklanmıştı. Ama bir dakika durun, burada bir gariplik var. Stephen Natalie'nin öldürüldüğü tarihte canlı yayındaydı. Onu o öldürmüş olamazdı. Videonun başına bahsettiğim gibi Stephen kanalında ne kadar inceleme yapsa da yayınlarında oyun oynamayı, özellikle de GTA oynamayı çok seviyordu. Gelelim Stephen'ın nasıl yalan söylediğine. Stephen yayın yaptığı sırada OBS kullanıyordu ve OBS'e sadece yayın anını değil, yayından önce hazırladığınız videoları da kullanabiliyorsunuz. Mesela örnek olarak size kendi yayınlarımdan geçişleri göstereyim.
Save dosyasını almayı unutmuşum.
Oğlum oynuyoruz böyle. Bu, şu an Doki Doki karakterlerin beyninin içindeyim. Adeta derin Tuni'yi işledim beyinlerine.
Stephen adındaki bu ruh hastası 6 saat GTA oynarken kendisini yayından önce kaydetmiş ve bunu o akşam canlı yayına vermişti. Herif gerçekten ruh hastası. 6 saat boyunca GTA Vice'de oynayıp kendi kendine konuşmuş ve bunu canlı yayında yutturmaya çalışmış. Evet, bu kadar hastalıklı bir herif. Yani aslında Stephen o akşam canlı yayında falan değildi. Sadece bir video oynatılıyordu. Evet, bir canlı yayın vardı. Fakat orada görünen kişi Stephen değildi. Stephen o sırada Natalie'nin evindeydi. Herkes canlı yayında onu izlerken o sevgilisinin evinde onu öldürmekle meşguldü. Polis ekipleri bu yayının 6 saatini de analiz etti ve önceden kaydedildiğini onayladı. Kenara sıkışan Stephen en sonunda önceden kaydettiğini itiraf etti. Fakat neden daha önce kaydettiğini asla ama asla açıklamadı. Polislere her zaman tüm gece içiyordum, olaydan hiçbir haberim yok, bilgim yoktu dese de neden kaydettiğini söylemeyip kaçıyordu. Fakat polisler tabii ki de buna inanmadı. Ancak polislerin elinde yeterli bir kanıt yoktu. Geldik bu olaydaki en ilginç kısma. Stephen, Natalie McNally'nin ailesinin evini çok çok ziyaret etmeye başlamıştı. İşte tam da bu ziyaretlerin bir tanesinde Stephen ailesinin evini ziyaret etmeye gittiğinde 45 dakika sonra eve geri geldi. Fakat bu o kadar da masum bir geri dönüş değildi. Stephen, Natalie McNally'nin ailesinin onun katil olduğuna şüphelendiğinden emindi. Bu yüzden de telefonunu evde bıraktı ve ailesinin ses kaydını aldı. Bu şekilde ondan şüphelenip şüphelenmediklerini anlayacaktı. Ancak Stephen kendisini zeki sansa da cinayetin olduğu gece tüm kameralara yakalanmıştı. Hatta Stephen'ın evinden ayrılıp geri döndüğünde kayıtları vardı polisin elinde. Peki Stephen sevgilisini neden öldürmüştü? Maalesef ki kıskançlık. Yakınlarına göre Stephen oldukça kıskanç ve takık bir adamdı. Natalie cinayetinden önce başka bir erkekle mesajlaşmış ve Stephen da bunu öğrenmişti. Mesajın içeriğini bilmiyorum ama sadece tek bildiğim o konuştuğu kişi Natalie'nin eski sevgilisiydi. Stephen bu olaydan sonra çok sinirlendi ve Natalie'ye fena kilitlendi. Bu bazı yerlerde kesin, bazı yerlerde de kesin olmayan bir bilgi ama şöyle bir muhabbet var. Stephen'ın iddiasına göre çocuk kendisinden değildi. Natalie'nin telefonu olay gecesi saat 20.52 ile 21.20 arasında 9 kere açılmıştı. Bunu tabii ki de bir hacker yapmamıştı. Stephen'ın kendisi yapmıştı. Çünkü sevgilisinin şifresini biliyordu ve bunu yapabilecek tek kişi de oydu. Stephen Şubat 2023'te cinayetle suçlandı. Stephen suçunu kabul etmedi fakat tüm deliller onu gösteriyor. Peki Stephen bir ceza aldı mı? Gelelim ona. Duruşma normalde Eylül 2024'te olacaktı fakat hala kesinleşmedi ve büyük ihtimalle de duruşma ertelenecek. Evet, bugün yine bir katil YouTuber hikayesi anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Uzun zamandır benden bunu beklediğinizi biliyorum. Bu tarz hikayeleri özlediğinizi de biliyorum. Büyük ihtimalle bu videodan sonra da 50.000 abone olacağız. Bundan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Eğer ki video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, like atmayı ve özellikle bir yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kesinlikle belirtin. Arada sırada yaparız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tuni Kaçar ya da sizin deyiminizle Aslan Max ya da Tantuni. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.